İsmim Hasan Çavuş, bin dokuz yüz kırk beş doğumluyum, Adıyamanlıyım. Yarıcılık haha yaptım. Tütün, orak da biçtim, öküzle küt de sürdüm. Yani böyle gördük.
Amcacığım şimdi dün bu yorumu yaptınız, biz izleyelim mi?
Tabii yüzü yok.
Belediye Başkanımız Abdurrahman Tutdere paylaştı sosyal medyada. Gündem oldunuz.
Evet, evet.
Bak abla bizi buradan çekmişler resmi. Bunu internette vermişler.
Çekmişler, bizim resmi çekmişler. Belediye başkanı gösterdim, çayla konuştum.
Biz gel, o belediye başkanından razıyız.
Bunda bir iki saat önce siz gelmeden ben yolda geçiyordum, baktım ki birisi dedi, Lale hemşerim gitme, gitme dedi. Dedim, ne var ya? Ya dedi siz şey olmuşsunuz, sizi internette bulduk dedi. Bana çok söylediler, çok telefonlar geldi bana. Hatta gece ben haberim yoktu, bana telefon açtılar ki sen böyle bu, bir yorum yapmışsın. Dedim ola durum bu da işi var. Ben de buna rağmen. Ben hiç görmemişim. Şu ana kadar yaşım seksene yakın girmemişim. Yalan konuşmayın burada. Yeni gördüm, o gün geldik buraya girdik, gördüm. Başka görmemişim. Sergiye girmemişim.
Peki bize sergiyi yorumlar mısınız? Yani ne adınız?
Buraya gelen adam benim gibi cahil bir adam, hiç görmemiş. Çok manası anladı ki ne oldu. Benim fikrim. Çünkü ben görmemişim. Onun için buraya geldim mi daha mantıklı, daha bir akıl aldım. Bu üzüntü gözüküyor. Üzüntüsü varmış. Ona göre bu fotoğrafı yapmışlar. Gene bu eski fotoğraf el yapma.
El yapımı. Benim adım Mehmet Bağış. Ben doğum yerim Adıyaman. Adıyaman'da büyüdüm. Ben bu sergiye geldim. Fakat ben çok sergileri gezdim. Fakat bu daha başka çeşit, daha güzel bir sergidir. Eskiden kalma sergidir. Yani adamın şeyi daha, e, zihni daha açılıyor. Yani baktığında adam başka şeyleri iyi görüyor.
Yaşar. Diyarbakır Güzel Sanatlar Lisesi'nden hem öğleden önce.
Bu da Osmanlı'dan kalan giyim. Bu. Evet.